Alo, Taner. Ben iyiyim, beni merak etme.
Amca sen neredesin? Bu yeni numaran mı? Amca neler olmuş öyle? Ya olayların bu raddeye geldiğine inanamıyorum. Çiçek yanımda, o da perişan halde. Ondan öğrendim her şeyi.
Taner bak, bu benim yeni numaram. Çiçek de dahil kimseye telefon numaramı vermiyorsun, tamam mı? Ben seni daha sonra arayacağım, konuşacağız.
Amca dur kapatma, babaannem.
Arayacağım seni Taner.
Amca baban... Çiçek. Aşkım. Bak kendini biraz toparlaman lazım. Bu şekilde olmaz.
Yapamıyorum. Mesut ablamla Gülru'yu affedemiyorum. Ya benden nasıl gizlerler? Benim haberim olmadan neler yapmışlar Taner.
Çiçek. Yani keşke seni avutabilecek bir şey söyleyebilsem ama...
Beni kimse avutamaz. Ya beni kullanıp babamın ölümüne sebep olan kadının evinde yaşadım ben. Aynı sofraya oturdum. Babamın ölümüne sebep olacak silahı ben verdim onlara.
Peki böyle düşünüyorsan biz ne yapacağız Çiçek? O silah dediğin şeyler ikimizin fotoğrafları. Babanın ölümüne sadece Gülfem sebep olmadı. Babaannem de.
Taner ne olur sus. Sadece sarıl bana. Bunu beraber atlatacağımızı söyle.
Atlatacağız Çiçek. Benim için bundan sonra bir tek annem ve sen varsın. Benim ailem sizlersiniz ve biz bu olayı ailecek atlatacağız. Beraber.
Ömer, beni içeri aldığın için çok teşekkür ederim. Ama bana böyle arkan dönük duracaksan ben sana kendimi nasıl ifade edebileceğimi bilemiyorum.
Seni dinlemek için içeri almadım. Sen beni dinleyeceksin. Ve şu an yüzüne bakmak istemiyorum. Bir an önce boşanma işlemlerine başlayacaksın Gülfem.
Ömer, hayır, lütfen.
Ya bu davayı sen açarsın Gülfem ve etrafındaki dedikoduculardan kendini kurtarırsın. Ya da ben açmak zorunda kalırım ve bu insanlara dünyanın malzemesini vermek zorunda kalırsın.
Bu çok sert, çok fevri bir karar.
Tıpkı bizim evliliğimiz gibi değil mi?
Bizim evliliğimiz...
Bizim evliliğimiz savaşta ittifak kurmuş iki askerin evliliğiydi Gülfem. Ama ben bu savaşın zavallı bir adamın ölümüyle başladığını bilmiyordum.
Ben o zavallı adamı öldürmedim.
Bunu ezberledim zaten. Defalarca söyledin. Ben adamın kafasına silah dayadın demiyorum. Ama o tetiği adamın kızlarıyla birlikte çektin sen.
Bu kızın duygu sömürüsüne nasıl prim verebiliyorsun? Bu nasıl bir çılgınlıktır? Ben o adamın kalp hastası olduğunu nereden bilebilirdim? Adamın düşüp kalp krizi geçirip öleceğini nasıl düşünebilirdim ben?
Ölmeseydin ne olacaktı Gülfem? Amacınıza adamı öldürmeden ulaşsaydınız ne olacaktı? Sizin tek bir amacınız vardı. O da bizim evliliğimize engel olmaktı. O zavallı adam ölmeseydi sizi affedecek miydim sanıyorsun ha? Annem de sen de arkamdan size inanan bir adama oynanacak en adi, en acımasız oyun oynadınız. Salih Bey'in ölümü de bu acımasızlığınızın damgası oldu.
Evet. Evet. Ben sizi ayırmak istedim. Çünkü ben o kızın gerçek yüzünü bugün olduğu gibi o gün de görebiliyordum. Benim elimden seni nasıl aldığını biliyordum. Evet, ben senin arkandan dolap çevirdim. Evet. Neden biliyor musun? Çünkü ben de aşk acısı çekiyordum. Ben de. Anladın mı? Seni zerre hak etmeyen o küçük fırsatçıyla sen gününü gün ederken benim canım acıyordu Ömer.
Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın Gülfem. Senin canının yanması aşktan değil, o sarsılmaz, yıkılmaz egondan. Üçünüzün sayesinde aşk acısı nasıl çekilir? Bunu ben çok iyi öğrendim. Bu kadar bencil, bu kadar karanlık bir acı aşk acısı olamaz. Ancak senin zedelenmiş o gururunun acısı olur. Şimdi çık git buradan. Çık avukatına git hadi.
Ömer, bize bir şans daha ver lütfen.
Biz diye bir şey yok artık. Eşyalarını da çık git buradan hadi.
Yapma. Lütfen, ben seni böyle kaybetmeyi hak etmedim.
Çık Gülfem çık. Eğer bu davayı sen açmazsan ben açarım.
Akşam geç kalmayın ha aşkilota.
Ya bak birader ayıp ediyorsun ha.
Ayıbın Allah sana o kızın kafası yerine gelince olacak ama ben bir şey demiyorum.
İyi ki bir şey demiyorsun lan. Bir de bir şey desen ne olacak anasını satayım. Bak birader akşam da böyle caz cüz yapacaksan biz hiç gelmeyelim yani.
Vallahi gelmeyin kardeşim aslında bana göre ama duygu bozulur. Geleceksiniz bir zahmet.
Eyvallah kardeşim. Yazıklar olsun lan sana. Bu saatten sonra var ya bir tek duygu için geliyorum. Bunu da böyle yazasın birader. Ya hadi bak sen dalgana ya.
Aşk tam.
Ya aşk tam.
Ay.
Ya ben diyorum ki acaba bugün Mertlere eksik mi gitmesek mi ya?
Ya ne ekmesi? Bana moral olacak bu gece. Benim kafam çok bozuk.
Kim bozdu ya benim güzeller güzeli sevgilimin kafasını?
Boş ver İsmail ya. Ben var ya, seninle öyle bir temiz sayfa açacağım. Seninle öyle fena mutlu olacağım ki her şeyi unutacağım. Hepsini.
Ben de var ya senin bu güzel yüzünü yere döken ne varsa hepsini tek tek unutturmayan İsmail'in ta var.
Ay tamam tamam tamam. Yüzüm güldü bile. Tamam. Güller açar şimdi de. Ay! Hadi şimdi o zaman alışverişe. İstikamet Nişantaşı.
Nişantaşı mı? Alışverişe mi?
Evet, Nişantaşı'na akşam misafirlik için ev hediyesi alacağız. Hazır. Ev eşyalarına bakmışken kendi yuvamız için de bir şeylere bakarız. Ha?
Nişantaşı'ndan mı?
Evet, Nişantaşı'nda aşk kilo tam. Hadi gidelim. Ay daha çok işimiz var. Neler alacağız neler.
Okan! Ne haber abi?